Düzce İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, dün öğle saatlerinde D-100 Karayolu Cumayeri mevkisinde lüks bir aracın sürücüsüne dur uyarısında bulundu. Sürücü ise aracını jandarma ekiplerinin üzerine sürerek, jandarma astsubaya çarptı. Jandarma astsubay çarpmanın etkisiyle elinden yaralanırken, jandarma ekipleri aracı takibe alarak durdurdu. Otomobilde, uyuşturucu suçundan sabıkası bulunan ve açık cezaevinden firar ettiği öğrenilen Erdi Sungur ile eski futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasındaki eşi Yağmur Aşık gözaltına alındı. Araçta yapılan aramada 2 ruhsatsız tabanca ile bir miktar uyuşturucu ele geçirildi. Gözaltına alınan iki kişi jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Yağmur Aşık adliyeye götürüldüğü sırada yüzünü kapatarak soruları yanıtsız bıraktı. İki şüphelinin savcılık işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Aşık, serbest bırakıldı. Düzce'de adliyeye sevk edilen eski futbolcu Emre Aşık'ın boşanma aşamasında olduğu eşi Yağmur Aşık serbest bırakılırken, Erdi Sungur ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Jandarmalara hakarette bulunmuş. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı, Erdi Sungur ve Yağmur Aşık'ın gözaltına alınmasıyla ilgili olarak açıklamada bulundu. Savcılık, Yağmur Aşık'ın jandarmalara fiziki saldırı ve hakarette bulunduğunu belirterek, dün saat 20.00 sıralarında Gölormanı köyünde şüphe üzerine kontrol edilmek istenen 34 S 4443 plakalı aracın sürücüsünün dur ihtarına uymayarak olay yerinden kaçtığı belirtildi. Erdi Sungur'un cezaevi firarisi olarak arandığı ifade edilerek, şu açıklamada bulunuldu. Şüphelinin aracı kolluk görevlilerinin üzerine sürüp bir personele çarparak onu yaralamış. Bu olayın akabinde 34 S 4443 plakalı araç sürücüsünün Erdi Sungur isimli kişi olduğu tespit edilmiş ve kolluk kuvvetlerince tespit edilen ikamette şüphelilerin yakalanması için Cumhuriyet Başsavcılığımızın kararıyla yapılan arama sonucunda Erdi Sungur ve Yağmur Aşık isimli şüpheliler yakalanarak gözaltına alınmış, ayrıca ikametten 2 adet ruhsatsız tabanca ile toplam 89 adet tabanca fişeği ele geçirilmiş. Aramalar esnasında Yağmur Aşık tarafından kolluk görevlilerine fiziki saldırı ve hakarette bulunulmuştur. Şüpheli Erdi Sungur sevk edildiği Düzce Sulh Ceza Mahkemesi tarafından silahla direnme suçundan tutuklanmış, şüpheli Yağmur Aşık ise savcılık ifadesi sonrası serbest bırakılmıştır.